Herkese merhaba arkadaşlar. E, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ne yapacağım? Böyle çocuklarınızın çok seveceği, misafirlerinize de sunabileceğiniz hanımeller kurabiye yapacağım. İnanın çok basit. Ee, hemen şipşak yapacağınız bir kurabiye. Sıvı yağla yapılıyor. Ee, katı yağ da kullanmıyoruz. Hemen malzemelerimi koyarak böyle tek tek göstereyim ve yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir çay bardağı sıvı yağımı kabıma alıyorum. Bir çay bardağı şekerim ve bir yumurtamı ekleyerek bu üçünü bir güzel öncelikle çırpıyorum. Ve bunun üzerine bir su bardağı mısır nişastasını ekliyorum. Ve bir tepeleme kaşık kakaomu da ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Biraz çırpma teliyle ilerleyeceğiz. Daha sonra elimizle bunu tabii ki yoğurabiliriz. Evet, şimdi çırpma telimizi alabiliriz kenara. Elimizde yoğurabiliriz. Unu azar azar ilave ediyoruz. Dikkat ediyoruz bu aşamada. Biraz unumuzu ekleyip bir paket kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Bir paket vanilyamızı da ilave ediyoruz. Ve elimizle artık karıştırıyoruz. Kıvamı gördüğünüz gibi çok yumuşak. Biraz daha un ilave ediyoruz. Çok az da böyle bir tuz, bir çimdik tuz atıyoruz. Kakaonun tadını ortaya çıkarsın diye. Evet, kıvamı gayet iyi oldu. Unumun tamamını kullanmadım. Gördüğünüz gibi üçte birlik kısmı duruyor. Yani bir su bardağının üçte iki kısmını kullandım. Evet. Gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel bir kıvam aldı. Şimdi buna iki yemek kaşığı damla çikolatamı ve bir kahve fincanı kadar normalde fındık ekleniyor. Benim fındığım bitmiş. Bademle de çok güzel oluyor. O yüzden ben badem ekliyorum. Ve bunları bir güzel yoğuruyorum. Hamurumuz oldu. Şimdi bundan küçük küçük böyle toplar yapacağız. Hafif bastıracağız. O zaten yayılacaktır biraz da. Bu şekilde tepsimize alacağız. Tepsimizi alıyoruz ve kurabiyelerimizi diziyoruz. Evet, kurabiyelerimiz hazır. yirmi tane kadar çıktı. Bunu şimdi yüz seksen derece, önceden ısıtmış yüz seksen derecede on on iki dakika kadar pişireceğiz. Arkadaşlar kurabiyelerim fırından çıktı. Hatta şöyle göstereyim, bir tane alayım. Şöyle göstereyim.
Enfes gözüküyorlar. Hatta ışıktan dolayı biraz tuhaf gözüktü. Ha, bak şöyle yapınca biraz kırıyor sanki ışığı. Evet, şöyle. Mutlaka denemelisiniz. Evin ışığı kötü olduğu için arkadaşlar mecburen böyle çekiyorum. Rengi daha koyu. Şu anda ışıktan dolayı biraz kötü gözüküyor ama gerçekten harika oldular. Herkese yapmanızı tavsiye ederim. Ben bir de bunu bir tadayım bakayım nasıl. Hmm. Gerçekten harika. Artık dışarıdan almanıza gerek kalmayacak. Evde kendiniz çocuklarınıza müthiş kurabiyeler yapabileceksiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoları izleyip beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Daha çok tarif paylaşmak için. Hoşça kalın. Hmm.